Yum yum. Bak benim ellerim
Yenmez o.
Yenmez ki, yenmez.
Kokluyor şu an. Gel.
Yenmez ki, yenmez yani. Aa, babaanne seni sevdi.
Sevsin diye şey yapıyor.
Evet, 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 evet.
Yere oturma.
Bir şey olmaz.
Hayır kalk. Kalkma.
Gel.
Berat şuradan uzun bir şey alsana. En uzunu.
Bak.
Al da şey yapalım. Babaanne şu an sana karşı kendini şey Hayır, hayır.
Kucağıma almaya çalışacağım.
Berat. Evet, şu an kameraya bakıyor demek ki. Karımız
Düzgün çek. Bak hep yerleri çek.
ünlü olmaya çalışıyor. Evet, kameranın bana yaklaşma.
En ünlü kedileri.
Berat. Evet, oyunları. Oyun, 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 oyun.
Seç. Bana geliyordun dün.
Kuyruğuna basma kızım.
Hop. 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 Kuyruğuyla oynuyor. Hop. Bak bak anam. Hop. Anam anam. Hop. Hop.
Bir gerçeğini görseniz şunu.
Kendisi şöyle yapıyor. Yani oynatıyor.
Çok güzel, çok güzel kuyruğunu da.
Hı.
Evet, şu an beyaz kedimiz ağlıyor.
Gel anne burada, gel anne burada çocuğum.
Ühü, ühü, ühü. Ühü, ühü, ühü. Beyaz kediye de çok üzülüyorum arkadaşlar. Ama çok tatlı bu. Bu en tatlıları. Bunu alıp kafasını kopartıp yani böyle öpü öpü öldüresiniz geliyor.
Burada otur, yere oturma.
Ya bak ayaklarım üstünde.
Evet, şu an ben şu önünden geçmek istemiyorum, o
Aha gidiyor gidiyor gidiyor.
Bastım buralara da oturuyoruz yani.
yüzden şuraya bastım. Evet, evet. Berat, sen de.
Ne?
Kedi.
Bende değil. Alamam ki oğlum. Gidiyor.
Evet, yaklaştık iyice.
Nereye gidiyor şimdi?
Şu an yuvasına giriyor. Evet, onların yuvası ora mı diyorsunuz? Evet, ora şurada. Nasıl yuva yaptılarsa artık. Anne kedi de yuvaya gidiyor. Ya Berat yapma. Berat oradan sevilmez.
Şuraya ya.
Berat oradan da sevilmez. Kafasından sevilir.
Evet arkadaşlar. Ah.
Evet, kafamızı sallıyoruz.
Arkadaşlar.
Diğer yavrular yok. Ben de göremiyorum. Kameradan falan bakmıyorum şimdi. Ama yine de göremiyorum. Bir tane daha oradaydı. Kaçtı galiba.
Poşetini harcamak şey. Alanı çok olmuş.
İyi de burada hiç yuva yok ki.
Berat burada burada. Altta arkadaşlar bir arada bir çok merak ediyorum ben de.